Yüreğim doludur, gözüm yaşlıdır, bedenim kirlidir, kalbim paslıdır. Bu divane gönül bugün yaslıdır, bu yaralı gönül Resul'e hasret. Bu divane gönül bugün yaslıdır, bu yaralı gönül Resul'e hasret. İstedim gideyim ben Medine'ye, kavuşmak var iken bu hasret niye? Ağladım, sızladım, vurdum sineye, bu yaralı gönül Resul'e hasret. Ağladım, sızladım, vurdum sineye, bu yaralı gönül Resul'e hasret. Bu sevda ateşi gönlümü yaktı, beni acılarla yalnız bıraktı. Yüreğim eriyip yollara aktı, bu yaralı gönül Resul'e hasret. Yüreğim eriyip yollara aktı, bu yaralı gönül Resul'e hasret. İstedim gideyim ben Medine'ye, kavuşmak var iken bu hasret niye? Ağladım, sızladım, vurdum sineye, bu yaralı gönül Resul'e hasret. Ağladım, sızladım, vurdum sineye, bu yaralı gönül Resul'e hasret. Gidemedim ona, gönül ağlıyor, kaderim yolunu ona bağlıyor. Bu benim hasretim, yürek dağılıyor, bu yaralı gönül Resul'e hasret. Bu benim hasretim, yürek dağılıyor, bu yaralı gönül Resul'e hasret. İstedim gideyim ben Medine'ye, kavuşmak var iken bu hasret niye? Ağladım, sızladım, vurdum sineye, bu yaralı gönül Resul'e hasret. Ağladım, sızladım, vurdum sineye, bu yaralı gönül Resul'e hasret.